Motto Futbol YouTube kanalından herkese mutlu akşamlar sevgili futbol severler. Hepiniz canlı yayınımıza hoş geldiniz. Az önce sona eren Iğdır Futbol Kulübü Vanspor karşılaşmasını sevgili Motto Futbol yorumcusu Agit Hazeyi ile değerlendireceğiz. Agit, hoş geldin, nasılsın?
Hoş bulduk Ömer. Ee, çok iyi değilim ama sen nasılsın?
İyi diyelim, iyi olsun. Bu futbolla çok da zevk alamadık. Gerçekten kısır bir maç geçti. Hemen hatırlatmalarımı yapmak istiyorum yayına başlarken. Motto Futbol YouTube kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayalım. Süper teşekkür butonuyla da bizlere destekte bulunabilirsiniz. Bu maç hakkında ve bu maç dışında da takımınızla ilgili düşüncelerinizi aşağıda yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Hemen ilk yorumu gözüme çarptı. Mevlüt Kahraman yazmış. Tebrikler Van, çok güzel oynadı.
Doğru diyor. Van kendi gücüne ve bütçesine göre gayet iyi bir oyun sergiledi. Ee, maçın sonlarına doğru da Ivan Cedric'le gol atabileceği bir pozisyon yakaladı. Cedric'in e, buradaki beceriksizliğinden dolayı üç puanından oldu. Gayet Vanspor gücüne, kuvvetine, lige yeni gelen bir takıma göre gayet iyi oynadı. Ben buna katılıyorum bu arada.
Teşekkür ederim. Bu hatırlatmayı da yapmak istiyorum. İlk bölümü X'te yayınlanmaya devam ediyor şu an canlı yayınımızın. on dakikadan sonra ben zaten sizlere aktaracağım. Yayının tamamını YouTube'dan izlemeye devam edecek sevgili izleyicilerimiz. Bu sırada da katılım bir hayli arttı. Direkt maçı konuşalım Agit.
Evet, yani benim e, son zamanlarda izlediğim en sıkıcı maçlardan bir tanesiydi. Bunu öncelikle bir söyleyelim. Aynı saatte oynanan e, Bodrum Sakarya maçı vardı. Bodrum Sakarya maçı da tam tersi yine e, bu maçın tam tersi boyutta çok zevkli bir maçtı. E, yani Vanspor e, deplasmanda oynayan taraf, lige yeni katılmış. E, nasıl bir oyun tarzıyla oynayacağını ve üzerine e, Hakan Hoca'nın nasıl bir oyun tarzıyla oynayacağını hepimiz çok iyi biliyoruz. Bu Vanspor'la ilgili hiçbir soru işareti yok. Maçta yapmak istediği her şeyi yaptı. Yani e, Hakan Hoca tamamıyla planını uyguladı. Peki işin Iğdır boyutuna gelecek olursak, Iğdır boyutu da tam tersi. Yani e, ligin favorisi dediğimiz Iğdır, e, sezon başladığında e, Çorum'la beraber favorisi gördüğümüz Iğdır'ın bu kadar tutuk oynaması, bu kadar üretkenlikten uzak oynaması, e, yani neredeyse e, kendi evinde bir puan bile alamayacak durumda bir oyun oynaması yani çok şüphelendirici. E, Yani hiçbir şey, yani kaçan bir pozisyon yok ya. Toplam maçta e, her iki takımın gol beklentisi biri geçmiyor. Yani büyük ihtimalle son pozisyonla beraber Vanspor'un gol beklentisi Iğdır'ı geçti diye düşünüyorum hatta. Yani son anda bakmadım e, son pozisyondan sonra ama eminim ki geçmiştir. Yani e, bu bütçelerle geçen sene oynanan oyunla e, yakından uzaktan alakası yok Iğdır'ın. Ligin sonlarına doğru gösterdiği o performanstan çok uzak. E, şu an dört puanı var. E, yani dört puanda çok takım var ligde. Ye, lige yeni katılan Vanspor'un ise yedi puanı da var. Yani e, şu an Vanspor Çorum'un arkasından ikinci sırada. Yani onu şu an en yakın işte Erzurum Keçiören Gücü falan var dört puanda e, üçüncü maçları oynamayan. Onlar da en fazla yedi olabilirler. Yani Vanspor'un şu an yaptığı gerçekten e, çok güzel bir şey. E, lige yeni katılmana rağmen e, daha ilk üç maçtan yedi puan alması, bunlardan bir tanesi iki sıfırdan üç iki e, öne geçip Vanspor, biri kendi evinde Esenler, bir de ligin favorilerinden Iğdır. Iğdır'dan bir puan aldı. E, bence harika işler çıkarıyorlar. E, hala önlerinde çok zorlu bir fikstür var. E, Vanspor'un Bandırma, Çorum, Sivas, Bodrum. Şu fikstüre bakar mısın ya?
Evet.
Yani lige yeni çıkan bir takımın böyle bir fikstürde e, bilmiyorum. E, işi çok zor ama şu anki ilk üç maçta sınavı çok iyi geçti. E, ben Hakan Hoca'yı ve ekibini tebrik ediyorum. Bu takımın büyük bir e, yaratıcılık eksiği var. Bu Vanspor'un yani e, Traore'den istediğini alamıyorlar. E, Jefferson ilk maçta jeneriklik gol dışında şu an hala daha e, tam bir ortada değil. E, Vlachomitros çok yavaş kalıyor. ikiye bir yakaladıkları bir pozisyon var orada, daha sonra ikiye iki. E, Ivan Cedric çok güzel önüne saldı ama Vlachomitros o kadar yavaş ki e, topa yetişemedi bile. E, arkasındaki defans oyuncusu gelip aldı Iğdırlı oyuncu. E, oraya aslında çok hızlı bir oyuncu harika olur. Belki Batuhan Kör bile olmuş olsaydı o pozisyonda ben eminim ki daha hızlı bir şekilde ilerleyip bu topu alabilirdi. Jefferson da bence alırdı. E, maçın ikinci yarının ortalarına doğru oraya hızlı bir forvet oyuncusu da şart. Eğer üç beş iki oynama, yani üç dört bir iki oynamaya devam edecekse e, oraya bir forvet oyuncusu daha hızlı. Arkaya sekiz numaraya daha yaratıcı bir oyuncu. E, defans arkasında çünkü çok iyi sarkıyor Ivan Cedric. Bu pozisyonlardan sık sık göreceğiz gibi bu sene öyle duruyor. E, bir tane ilk yarının sonunda da e, kaleciyi geçip çalayıp ama ondan önce çok küçük bir offside'ın olduğu bir pozisyon var. Orada da Ivan Cedric'in aslında bu pozisyon offside olmasa gole çevirmesi gereken bir pozisyon ama bitiriciliği çok kötü olduğu için oradaki pozisyondan da yararlanamadı.
Evet.
Her ne kadar offside olsa da.
Agiç, araya girmek istiyorum. Az önce bir gol beklentisi söylemiştin. E, istatistiklere baktım. Iğdır için sıfır nokta kırk yedi, Van için sıfır nokta elli dört gol beklentisi.
Evet. Evet ben yani inanılmaz düşük ya.
İnanılmaz düşük.
Ya zaten maçta e, isabetli şut sayısı da çok az. Çok çok az düzeyde isabetli şut sayısı. E, bir maçın sonunda var bir iki tane. E, ondan önce de vardı iki tane.
Anca dört. Yani e, bilmiyorum, çok kısır bir maç izledik. Ben aşırı sıkıldım izlerken. E, bazen bir beş dakika başka bir yere dalıyordum. Maçtan hiçbir şey e, kaybetmemiş gibiydim yani.
Evet, zevk almıyorum.
E, aa, sanki top hala aynı yerde. Orta sahada maç her böyle gözümün çevremde orta alanda birisi yerde ve duran top kullanıyorlar.
Yani spikerin anlatışından bile her şey belliydi.
Evet, evet. Ya ama e, bu maçın böyle olmasının ana sebebi Iğdır'ın bu kadar üretkensiz ve kötü oynaması.
Zevksiz.
Ama ikinci bir sebebi de Hakan Hoca'nın Iğdır'ı e, Van, bu Vanspor'la e, öyle güzel kitledi ki, öyle güzel kanalları kapattı ki e, doğru oyun oynamasını engelledi. Takım olarak engelledi. Bireysel bireysel hiçbirini değerlendirmeyeceğim. Takım olarak yaptı bu oyunu. E, Hakan Hoca'yı ekstradan tebrik etmek lazım. Her e, Iğdır'ı ne kadar gömüyorsak e, Van'ı da o kadar e, bence şey yapmamız lazım. Övmemiz lazım. Çağdaş Hoca bugünkü maçta Hakan Hoca'ya yenilmiştir. Net. Yani bu kadroyla e, puanlar alamamasının ligin üzerinde bir kadroyla ligin altındaki bir kadroya e, bence ezikçe bir oyun sergiledi.
Kesinlikle ligin çok üstünde. Evet, teşekkür ediyoruz. Yorumlara göz gezdirmek istiyorum. Bir hayli yorum var çünkü. Süleyman Çakır maç biraz daha uzasaydı Van alacaktı maçı demiş.
Doğru diyor. Kontra atak tercihleri e, ikin, li, maçın ilk yarının sonlarına doğru ve maçın ikinci yarısının sonlarına doğru Vanspor'un kontra atakları ortaya çıktı. E, oyunun ana planı da bu zaten. Tak, rakip takımı e, yorup e, maçın sonlarına doğru Vanspor'un bulabileceği kontra ataklar. Boluspor maçını hatırlayalım. Maçın sonlarına geldi o maçta. E, maçın başına çok kötü başlamıştı Vanspor. E, ilk yarının sonlarına doğru kendi kalesine bir gol. Maçın ikinci yarının sonlarına doğru iki, iki tane daha gol kazanmıştı. E, Vanspor enerjisini doğru kullanıp otuz otuz beş dakikalık bölümü, özellikle ilk otuz dakikalık bölümü e, rakibi sanki hücum edemeyecek şekilde bunaltıp ardından kalan son on dakikada da e, tüm enerjisini, tüm gücünü kullanıp e, goller bulmaya çalışıyor. E, bu kadroyla e, gayet iyi bir iş beceriyor.
Teşekkür ediyorum. Berzan Siler Van iyi oynadı demiş. Bilal Kullanıcı isimli izleyicimiz abi Iğdır'ın transferleri daha alışamadı bence. Tufan Taşçı Agit kardeş çok güzel yorumluyorsun helal olsun demiş. Can, Can Aydın iyi yayınlar demiş.
Teşekkür ederiz.
Iğdır'a defans ve kaleci şart. Hakan Kutlu'yu tebrik ederiz demişler. Hakan Hoca'ya tebrikler var, evet.
Yani, yani şu iki kadroyu kıyasladığımda şimdi bugün bir Doğan Erdoğan niye oynamadı? Yani e, bura, bu takım e, çok rahat dört bir dört bir oynayabilir. Doğan arkada çok rahat çapa görevini görüyor. Bugün dört iki üç biri tercih etti. E, yani ben Doğan Erdoğan'ı hatta e, Oyuna almamasına da çok şaşırdım. Eğer bir sıkıntı varsa bilmiyorum ama Doğan Erdoğan'ı oyuna bile almadı. E, doksan artı birde Serkan Asan hamlesi var. Ne, neye yönelik yani sağ bek değişikliğini neden yaptı anlamadım.
Evet.
E, ardından e, yorulan kanat beklerinin çıkarması Vanspor'un çok yerindeydi. E, yani direkt e, müdahale etti. Hem e, Regis'i hem Ramirez'i arka arkaya çıkardı. E, takımın ihtiyacı vardı buna. Orada beklerde büyük bir düşüş olmuştu. Takıma yeni katılan Faruk Can Genç de oyuna dahil olmuş oldu, yeni sol bek. E, yani Vanspor e, değişiklik zamanlarını da çok iyi yaptı ve doğru noktalara yaptı. E, orada artık e, Fofana e, bir ara çok teke tek kalmaya başladı. Hem Fofana'ya bir e, hamle oldu hem de Vanspor'da hücuma çıkarken e, kanat beklerini daha iyi kullanabildi geriye dönerken de. E, bu hamlesini e, Hakan Hoca'nın çok yerinde buldum.
Teşekkür ediyorum. Bir hatırlatma daha bulunmak istiyorum. X'teki yayınımızı kapatıyoruz. X'ten bizi takip eden izleyicilerimiz YouTube'dan yayınımızı izlemeye devam edebilir. Gerçekten güzel bir yayın oluyor. Katılımı da bol, yorumlar da bol ki yorumlara yetişemiyorum. Ahmet Budak, Iğdır'da milli arada hoca değişir demiş. Birol Akbaş, Vanspor transferleri olacak mı? Bunu sana soralım. Belki bilgin vardır. Ya düşüncen nedir?
Yani <clears throat> şimdi e, Vanspor'un çok büyük bütçesi yok. E, takıma katılanlar var zaten. E, şu an mesela ilk on birden e, altı yedi oyuncu yeni oyuncusu aslında. Hatta daha fazla e, sekiz oyuncu falan olması lazım. Geçen seneki takımla alakası olmayan sekiz oyuncu. Yani çok zor. Bir anda yeni bir lige çıkıyorsun. sekiz tane yeni oyuncu. E, buradaki geriye düşüp kazandığın maç var. Ligin favorilerine karşı puan aldığın maç var. E, Vanspor'a e, evet bence transfer şart. Ama e, takımın bütçesi ne düzeyde, e, son günlerdeki fırsat transferlerini biraz kovalamak zorunda Vanspor. Elden çıkarılacak oyunculardır, şeydir. E, biliyorsun bizim ligimizde genellikle son günde e, transfer olur. E, hatta evrakların yetişmediği e, gördüğümüz transferler bile vardır bu ligde, üst ligde de. O yüzden e, son güne kadar e, her türlü fırsatı kovalayacaktır Vanspor. Ama bir sekiz numara e, olabilirse e, bir stoper ve bir forvet e, bu takıma şart.
Teşekkür ediyorum. Aslında maçla ilgili de konuşabileceğimiz çok bir pozisyon olmadı. Buna istinaden hep yorumlar ağırlıklı ilerleyeceğiz.
Evet.
Ki yorumlar da bayağı var. Teşekkür ediyoruz değerli izleyicilerimize. Vanspor çok iş yapar. Vanspor'a stoper şart demiş Fatih Baycan. Nazlı isimli kullanıcı. Merhaba, iyi akşamlar diyorum. Vanspor'un başarısız olmasının sebebi ne olabilir? Yani ben Vanspor'un başarısız olduğunu düşünmüyorum. Çünkü üçte iki yapmışlar ki yani Maçın favorisi Iğdırspor.
Tabii ya üçte iki ve yani bunlar da geriye düşüp öne geçiyor dediğimiz gibi.
Evet.
E, deplasmanda favoriye karşı oynuyor. E, yedi puan e, gayet iyi. Şu an Hakan Hoca'ya sezon başlamadan üç maçı oynamayacaksın, yedi puan. Hakan Hoca bunu havada kapar yani. Hatta b-, bence burada e, bırak şeyi yedi puanı, e, dört beş puana da okey olurdu.
Kesinlikle.
Çok rahat bir şekilde.
Evet, Fatih Gökdoğan Çağlar'ın ayakları mükemmel değil mi demiş kaleci Çağlar Akbaba için.
Evet. E, yani bu sene şey görebiliriz. E, çok sık Çağlar'ın asist yaptığı e, bir maç göreceğiz gibi geliyor bana. Özellikle Cedric'in e, arkaya koşularında e, böyle bir pozisyon net göreceğiz.
İlhan Çırak Van'dan selamlar demiş. Aleykümselam diyelim. Diğer yorumlarımızı da göz geç, gezdiriyorum. Koita neden oynamadı?
Kim?
Fode Koita. Fode Koita.
Koita yedeklerde bile yoktu. Yani Koita
Dün geldi herhalde o değil mi? Yoksa bugün evvelsi gün mü açıklandı?
da, yani e, bugünkü kadroda bile yoktu kendisi zaten.
Tam hatırlamıyorum ama.
E, ay şundan da bahsedelim. Koita yok dedi, aklıma geldi. Geçen haftadan üç eksiği var Iğdır'ın. Bunu bir e, es geçmeyelim. E, Etemi, Alim Öztürk, Rotario.
Evet.
Yani Rotario da Etemi de bu takımın e, yani önemli isimlerinden ikisi de.
Kesinlikle gol yollar.
E, biraz Bruno bugün biraz yalnız kaldı. E, bunda e, es geçmeyelim. E, ama takım çok Fofana'ya baktı ya. Yani ben ne zaman baksam sadece Fofana tarafından gelebildiler. Oradan zorladılar. E, Ahmet Engin'in tarafı çok daha zayıf kaldı. E, evet, bu ligde üç oyuncu etkili midir? üç önemli oyuncu etkilidir. E, biraz da bununla etkisi var. Ama daha iyi olabilir miydi? Daha iyi olabilirlerdi bence Iğdır. Kendi evinde yeni çıkan bir takıma karşı. E, Etemi ile Rotario olsaydı daha farklı bir maç izleyebilirdik. Burada es geçmeyelim.
Teşekkür ediyorum. Fatih Gökdoğan Cedric'i nasıl buluyorsunuz demiş.
Abi Cedric tam e, zeki olmayan, hızlı e, bir forvet. Zeki değil ama yani bunu bir es geçmeyelim. Bugün iki pozisyona girdi. Bir offside'tı. E, çok milimlerle bir offside. E, bence ikisinde gol yapması gerekirdi. Hatta bir tane de e, ilk yarının ortasında sol ayağıyla vurduğu bir pozisyon vardı. Di-, direğin dibinden gitti. Böyle e, soldan gelindi. İçeri açıldı. Ardından top sekti, önüne kaldı. Penaltı noktasının biraz ilerisinden sol çaprazdan. Oradan sol ayağıyla denedi. Onu sağ ayağıyla deneseydi çok daha farklı bir e, pozisyon izleyebilirdik. Belki golle de sonuçlanabilirdi. E, yani takımın atağa giren tek oyuncusu Ivan Cedric. üç pozisyon var aklımızda. Üçünde de Ivan Cedric var. E, takımın yıldızlarından bence. Çok net e, ortaya koyuyor farkını.
Teşekkür ediyoruz. Oğuz kullanıcı isimli takipçimiz yazmış. Traore kötü, daha iyi bir orta saha lazım demiş. Adnan Salan,
Ya Traore, evet.
Vanspor'un Yunan forveti çok etkisiz.
Doğru. Ben Vlachomitros'u ilk geldiği ilk iki maçta da beğendim. Ama bugünkü maçta özellikle kontra atak yakalayan bir takımda çok ağır kalıyor. Ayağındaki topları da çok iyi kullanamadı. Orada şey görevi de göremedi. İstasyon görevi de tam göremedi. E, Traore de kötü olunca ileride bir tek Ivan Cedric kalıyor. Yani oraya e, şu sekiz e, on numara bölgesine Traore yerine aslında daha böyle yetenekli, ayağına daha hakim, nasıl tarzda bir oyuncu istiyoruz? E, Buna Olaitan örneği verebiliriz. E, Göztepe'deki e, böyle biraz daha gole yakın, e, ayaklarına daha hakim, duran topları da kullanabilecek e, sekiz on numara karışımı bir e, orta saha çok iyi olur oraya. E, Ama yani Traore de büyük umutlarla geldi. üç maçta hemen değerlendirilip atılabilir mi? E, Böyle bir bütçeli takımda çok kolay gözden oyuncu çıkarılamıyor. E, Yerine de çok kolay oyuncu alınamıyor. O yüzden Traore'yi biraz daha sabredeceğiz gibi duruyor. E, Bence Kumaşı iyi bir oyuncu. Bu ligde daha önce kendini gösterdi. Nasıl oyunlar oynayabileceğini. E, Vanspor'da da etkili olacaktır. Ama biraz daha süreye ihtiyacı var sanki. E, Yanındaki tandemin tam bir oluşması lazım.
Teşekkür ediyorum Agit, ağzına yüreğine sağlık. Malik Al Algül, Mehmet Maniş nasıl buldunuz Agit Bey, Ömer Bey diye bize sormuş. Mehmet Maniş'i.
Evet, Mehmet Maniş de maçın sonlarına doğru e, bek değişikliklerinden bir tanesi. E, güzel bindirmeler yaptı. Yani orada e, işte Faruk'la beraber e, oyuna girdi. Yani Faruk'la beraber derken sol beke Faruk girdi, sağ beke de kendisi girdi. E, benim beklediğimden iyi bir performans sergiledi. E, Mehmet Maniş e, daha fazla forma bulur. Ama işte onun bölgesinde e, Regis var. Regis de hiç fena oyun çıkarmıyor. E, ne kadar forma şansı bulabilir Mehmet Maniş göreceğiz. E, umarım e, takıma faydalı olacaktır o da. E, çünkü Vanspor'un bu sene tüm oyuncularından net bir şekilde faydalanması lazım. Çok geniş bir rotasyon kadrosu yok. E, olabildiğince her oyuncusundan e, az çok demeden faydalanmalı. E, geçen sene İskenderun'da da e, fena bir performans sergilemedi Mehmet. E, Vanspor'da tabii bir farklı bir ligde e, forma şansını arttırarak e, daha fazla forma giyerek iyi performans sergileyebilir.
Evet, yine yorumları göz gezdiriyorum. Fatih Baycan, Hakan Hoca Jeffer, Jefferson'u niçin ilk on birde oynatmıyor demiş.
Ya bence de formayı alabilir bir sonraki maçta Traore'den. Yani e, Traore üç maçlık şansını çok iyi kullanamadı. Jefferson bence ilk maçtan da e, işte maçın sonunda attığı o golden de gösterdi nasıl bir oyuncu olabileceğini. E, bence bir sonraki önündeki bir sonraki maçta e, net bir şekilde formayı almalı. E, Ne çıkacağı ne olacağı belirsiz. Çünkü Bandırma ile oynayacaksın kendi evinde. E, Bandırma bir sonraki rakiplerine göre çok daha e, yani bir tık daha aşağı seviyede. Çünkü bir sonraki maç Çorum, Sivas, Bodrum. Yani bak ilerletiyorum.
Çok zor.
E, ilerletiyorum. Amed Erzurum. Önündeki beş maça bakar mısın ya Van'ın? Bandırma'dan sonra. Çok tehlikeli ya. Çok kötü bir fikstürü var. Ee, buradan nasıl çıkacak? Ee, tabii merakla bekliyoruz. Ama önündeki Bandırma maçı bence hedef üç puanlık bir maç. Ee, Jefferson'da üç puan istiyorsanız e, oyunda oynaması gereken oyunculardan bir tanesi.
Evet. Ege Kaan Mayın, İsmet Hoca Iğdır'a Iğdır şampiyon yazmış. O da düşüncesini belirtmiş İsmet Taşdemir için. Tabii İsmet Taşdemir şampiyon olmak isteyen takım direkt alır.
Ee, biliyorsun Sü- Süper Lig'e çıkmak isteyen takım İsmet Hoca'yı getiriyor. Ligin bugu.
Aynen öyle. Aynen kesinlikle öyle.
Ama Hüseyin Eroğlu da var. Bunlardan bir tanesi de Hüseyin Hoca'dır biliyorsun.
Evet. Onun hakkını yemeyelim. Sena Alkan, Mehmet Özcan, Bekir ikilisi önümüzdeki haftalarda iyi iş yapar demiş.
Ee, yani Mehmet Özcan Bekir ikilisi e, ama biraz daha defansif kalıyor ya. Orada bir tam bir e, Mehmet tam bir bence istediğimiz bir sekiz numara değil. Yani e, orada bir tık daha yetenekli bir sekiz numara. Ya orayı böyle yapacaksan Traore yerine çok yetenekli bir on numara alacaksın. Bu takımın ama bir efektiflik problemi var. Yaratıcılık problemi var. Burayı orta sahayla mecburen çözmek zorunda.
Evet. Burak altmış beş isimli kullanıcı Vanspor'un bütçesi dört yüz milyon T L. Bu arada söylemek istedim demiş. Bu ligi, bu lig için iyi bir bütçe. Ayrıca aldığımız oyuncular neredeyse dörtte üçü bedava demiş. Eğer bilmiyorum bütçesi gerçekten dört yüz milyon mu ama dört yüz milyon bu lig için çok büyük para.
Yani e, bence alt ligden çıkan bir takıma göre e, gayet e, normal. Çünkü sonuç olarak diğer takımlara yetişmen lazım. Bu sene zaten en çok para harcayacağın dönem. E, buradan düştün mü çıkmak çok zor.
Çok zor.
E, tutunmak için ilk sene biraz para harcamak gerekiyor. E, hedefi direkt Süper Lig yapmadan e, burada e, ana kemik bir kadro kurup e, bir sonraki seneler için en fazla harcayacağın sene zaten ilk senedir. Hakan Hoca devam edecekse bu takımda bir proje olarak devam edecekse Süper Lig'e çıkmak için e, zaten paranın harcanacağı sene ilk senedir. O yüzden e, ben çok yüksek bulmuyorum.
İyi yayınlar. Agit Bey sportif direktörlük düşünür mü acaba diye yorum gelmiş Agit.
Kim sormuş? İsim.
Tokatlı kullanıcı isimli. Tokatlı.
Kendisini tanıyoruz biraz. <laughs> Bana bana hiç yabancı gelmedi kendisi.
Evet. Oğuz geçen sene Van'ın çıkmasında başrol oynayan Bekircan göz ardı edilmemeli diyor.
Ama şöyle e, bir önceki sene e, Ahmet'in çıkmasını sağlayan Çektar ne kadar yetenekliyse bu ligde bazen e, bir önceki alt ligden gelen oyuncular o kadar önemli işte. E, tabii her türlü ben yine forma şansı bulacaktır bu takımda. Bulmalıdır da. Ama e, diğer takımlarla mücadele edeceğinde e, orta saha bir tık zayıf kalıyor Van'ın ve özellikle üçlü oynuyorsanız e, orta saha çok önemli. Tabii ki de Bekircan'ın her türlü forma şansı e, en azından her maç e, on beş yirmi otuz dakika oynaması gerekiyor bence de.
Ege Kaan,
Çünkü orta sahalara çok yük biniyor. E, erken değişiklikler, özellikle Erdem'le Bekircan'ın erken değişiklik yapması e, çok daha takımı rahatlatacaktır.
teşekkür ediyorum. Ege Kaan, bu kadro İsmet Hoca'ya yakışır ama demiş. Iğdır'a kaleci mi lazım, hoca mı diye soruda bulunmuş.
Bence hoca lazım. Benim ilk, eğer ilk değişiklik yapacaksam hoca lazım. E, kaleci de lazım ama ilk önce gözüme çarpan, yani şimdi iki kaleciyi kıyasla Furkan Köse, Çağlar Akbaba, ben Çağlar Akbaba'yı seçerim. Yalan söylemeyeceğim.
Tabii ki Çağlar isminden söz ettiriyor. Diğer yorumlara bir hayli yorum var. Yani gördüklerimi okumaya çalışıyorum. Mehmet Özcan bu takımda sekiz numara değil de daha çok kesici rolü oynayan bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Ve bu maçta da çok beğendim demiş Burak. Malik Algül, Sebahattin Destici'yi nasıl buldunuz? Üçüncü ligden geldi. Şimdi birinci ligde oynuyor demiş.
Evet, e, Sebahattin de takıma yeni katılanlardan bir tanesi. Yani e, Vanspor'un dediğim gibi e, bu takım olarak bugün iyi oynadılar. E, tabii ki de stoper üçlüsüne çok daha fazla yük düşüyor. Orada özellikle Fofana Regis'i geçtikten sonra Sebahattin'le e, de e, mücadele etti. Sebahattin onların hepsinde çok iyi bir performans sergiledi. Regis'e çok fazla yardımcı oldu. E, şu ana kadar kötü bir performans sergilemiyor. Ama üçlü oynayan takımlarda e, her türlü stoper ihtiyacı var. E, Erdi bence şu ana kadar en iyi oynayanlardan bir tanesi. üç maçta da e, benim gözüme çarpan oyuncu aslında Erdi. E, lider gibi oynuyor. E, savunmada daha fazla sorumluluk alıyor. E, Sebahattin de ama hiç kötü bir performans sergilemiyor.
Teşekkür ediyorum. Abdullah Yahya, Ivan Cedric'in bitiriciliği olsa maç iki sıfırdı. Takım her gün daha iyiye gidiyor. Umut vaat ediyor. on numaraların forvetlere daha iyi top taşıması lazım. Forvet, forvetler kendisi zorlanıyor demiş.
Evet, yani e, Ivan Cedric götürdükten sonra bir de bitirmeye çalışması yoruyor ama bugünkü pozisyonlar öyle pozisyonlar değildi. Ivan Cedric çok kısa sürede kaleciye karşı karşıya kaldı. E, dediğimiz gibi, e, yani seyircimizin de dediği gibi bitirici biraz daha iyi olsaydı e, zaten bence e, Vanspor yapmayabilirdi. E, Barcelona B'den e, daha farklı bir takıma gidebilirdi. Ama e, çok iyi bir transfer. Hakan Hoca e, ne istediğini iyi biliyor. Nasıl bir profilde oyuncuyu istediğini iyi biliyor ve ona göre de bir transfer yapmış.
Evet Agit, teşekkür ediyorum. Ağzına yüreğine sağlık. Yayınımızın sonuna geldik.
Ben teşekkür ederim.
İzleyicilerimize de teşekkür ediyoruz. Yo- yoğun ilgi gösterdiler. Bugün Iğdır Futbol Kulübü Vanspor maçını değerli yorumcumuz, Motto Futbol yorumcusu Agit Hazeyi ile birlikte değerlendirdik. Son hatırlatmalarımı yapıp yayınımızı tamamlamak istiyorum. Motto Futbol YouTube kanalımıza abone değilseniz aşağıdan abone ol butonuna basarak bizlere destekte bulunabilirsiniz. Süper teşekkür butonuyla da bizler, bizlerden desteğinizi esirgemezseniz seviniriz. Yorumlar kısmında da videonun altına gerek gerek canlı yayınlarımızda düşüncelerinizi belirtirseniz biz de bunları dile getiriyoruz. Hepinize mutlu akşamlar diliyorum. Farklı yayınlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.